Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle ikinci ek tercih sonuçları ne zaman açıklanır bunu konuşacağız. Henüz resmi bir tarih yok. Ama biz tahminde bulunmaya çalışacağız. Evet, binlerce öğrencinin uzun zamandır beklediği ikinci ek tercihler başladı. İkinci ek tercihlerle ilgili birçok soruyu yanıtladık ve özellikle Instagram hesabımızdan daha detaylı cevaplar veriyoruz. Sizler de ikinci ek tercihlerle ilgili sorularınız varsa videonun altına bıraktığımız linkten Instagram adresimizi takip edip soru sorabilirsiniz. Bu hesap sadece tercihler için değil, daha sonra Y K S için özel notlar paylaşılacaktır. Şimdi ise ikinci ek tercih sonuçlarının ne zaman açıklanacağını tahmin edelim. Arkadaşlar, ikinci ek tercih başvuruları on sekiz Ekim'de sona eriyor. Ve sizlerin bir an önce okula başlaması gerekiyor. Bu yüzden sizlerin bir Kasım'da okula başladığınız düşünülürse sonuçların en geç yirmi beş Ekim Pazartesi açıklanması beklenmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı unutmayalım.